Merhaba, ben Serhat. Videoya geçmeden önce ufak tefek isteklerim olacak. Videomu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve bu tarz isteklerim olacak. Ve o zaman gözüm size yol göstersin. Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte bir Minecraft'ta mod tanıtım videosundan karşınızdayız. Bugün bugün YouTuber Kılıçlar modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu modu ben yaptım ve umarım modumu beğenirsiniz. Modumu tanıtmaya geçebilirim bence. Tanıtacağım mod şu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle YouTuber kılıçlarımız var. Ee, şimdi şöyle bloklarımız da var arkadaşlar. Şans bloğumuz da var. Çubuklarımızla bu kılıçları yapabileceğiz arkadaşlar. Mesela şöyle öncelikle bu R G kılıcının nasıl yapılacağını göstereceğim. R G kılıcı bu tahtalarla yapılıyor. Tahtalarda böyle eritilmiş, e, mad-, eritilmiş madenlerden yapılıyor arkadaşlar. Mesela eritilmiş altın gibi şeylerden yapılıyor arkadaşlar. E, ters maskede de böyle yapılıyor arkadaşlar. Çubuklar da böyle tahtalardan yapılıyor arkadaşlar. Ama her çubuk farklı tahtadan yapılıyor. Mesela redstone'u eritmeniz gerekiyor ve bu beyaz tahtayı da yapmanız gerekiyor. Bu beyaz tahta içinde bütün tahtalar olur, yani bu tahtalar fark etmiyor. Ama çevirmeniz gerekiyor. Eritilmiş demirlerle çevirmeniz gerekiyor. Ee, sonra eritilmiş, e, kılıç var arkadaşlar burada. Neyse, bunlarla işimiz yok. Şimdi R G kılıcından başlayalım. R G kılıcı bize gördüğünüz gibi güç veriyor arkadaşlar. R G kılıcı güç veriyor. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi çiğ et verdi bize arkadaşlar. Şimdi ters maske kılıcına bakalım. Ters maske kılıcı da, e, bize böyle özellikler veriyor arkadaşlar.
Tarık kılıcına geçecek olursak da Tarık kılıcı birçok özellik veriyor. Hatta şöyle G mod G moda geçelim biz. Tamam. G moda geçtiğimizde gördüğünüz gibi birçok sağlık barımız var arkadaşlar. Bu sağlık barı cidden çok fazla arkadaşlar. Aynı zamanda zıplama desteği de alıyoruz. Bunlar kısa süreli özellikler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar özellik var. Hatta tekrardan yapalım. Evet, birçok özellik ediniyoruz arkadaşlar. Suda boğulmama imkanımız bile yok ama hepsi de kısa süreli özellikler. Şimdi diğer kılıcımıza geçelim o zaman. Diğer kılıcımız Ferited kılıcı. Ferited kılıcı aslında bir saniye. Ferited kılıcı şu işe yarıyor. Mesela e, ineğe vurdunuz ya, Tarık kılıcına sahip olmuş oluyorsunuz. Koyuna vurdunuz diyelim. Bir şey çıkmadı. Şans var yani, öz, şansa çıkıyor yani. Bu sefer Tarık kılıcı çıktı mesela. Vurdum. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Bu arada zıplama desteği ve hız da kazanıyorsunuz yani. Bir kill almanız yetiyor, yeterli olacak yani. Bir kill alın yetiyor. Evet. Birçok Tarık, Tarık kılıcı vardır kesin şu anda elimde. O zaman diğer kılıcımıza geçelim. Diğer kılıcımız Oğuz'un kılıcı. Oğuz'un kılıcı için bize e, bir şey lazım. Tamam, buldum. Saman lazım arkadaşlar Oğuz için. Şimdi samanı e, bir elime alıyorum. O Oğuz'un kılıcını da bir elime alıyorum. Şimdi durun, ters tutuyormuşum. Şimdi gördüğünüz gibi saman elimde olunca Oğuz'un kılıcı hızlanıyor arkadaşlar. Yani bize hız kazandırıyor. Gördüğünüz gibi çok hızlıyım. Eğer bu kılıcı da bu kılıcı da gördüğünüze göre diğer kılıcımıza geçebiliriz. Diğer kılıcımız diğer kılıcımız da ha şimdi hatırladım. Ee, bu da Batuhan'ın kılıcı. Bize Ender Pearl veriyor arkadaşlar. Sınırsız Ender Pearl'ümüz olabilir böylece. Şimdi canımız da gidiyor yani.
Neyse, o zaman diğer kıl-, e, kılıcımıza geçmeden önce burada videoyu noktalandırmak istiyorum. Neden video bu kadar kısa olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar, ben bu videoyu çekmiştim. Ee, başka bir kanala yüklemiştim. O kanalda, e, bu modun detaylı anlatımı var arkadaşlar. Ve daha iyi anlattığımı düşünüyorum yani o, o kanalda. O zaman, e, şimdi başka bir şey anlatacağım yok yani. Hemen gündüz yapalım dünyamızı ve videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür arkadaşlar. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Minecraft videomda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.